YouTuber Arda kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız. Ee, arada mobile'de oynuyorum ama e, Lite'de oynuyorum. İkisini karışık oynuyorum. Bu arada internet sıkıntım var. O yüzden internet çok kötü şu an. Taarruz arenasında oynayacağım. Başlayalım. Benim en sevdiğim haritalardan birisi bu arkadaşlar. Şuradan Kar doksan sekiz K alayım.
Team match, let's go.
Video atıyorum. Niye izlemiyorsunuz ya? İzleyin yani. Ben bu videoyu böyle süs olsun diye atmıyorum.
First point for the red team.
Bu arada ben koşarken vurabiliyorum. Yani kendimi biraz geliştirdim. Siz nasıl oynuyorsunuz bilmiyorum. Ya kendimce iyi oynuyorum ben.
Clear!
Ama tabii ki de benden iyi oynayanlar da vardır. Niye ölmüyor bu?
Kill!
Hile mi kullanıyor diyecektim, öldü. Bir mermiyle. Bismillah. Beni görmeden
Expired!
buradan işi halledeceğim. Gitti.
Dead!
En azından onu vurdum. Arkadaşlar zaten ben takımın yarısının leşini kendi başıma yapıyorum. Adamlar oynayamıyor ki. Siz iyi izleyin abinizi. Burada biraz kasabiliyor çünkü çok adam var. Adam olan yerde kasıyor.
Enemy down!
Kademelere bakın arkadaşlar. Nerede o? Yanıma mı geldi yoksa? Gelmesin. Şunu alayım ben.
Ama ben sıkmıştım ilk ya. Ya ben dürbünde güzel oynayamıyorum ki. Aa, onu gördüm. Güle güle.
No mercy!
Killing spree for the red team!
Sana da güle güle diyecektim. O beni vurdu. Sıkıntı yok. Ben üç dört kişinin arasında zaten... Gelin lan. Gel.
The red team's streak has just been terminated.
bir. Gel gel. iki.
Target down!
Sıkıntı yok. üç.
Clear!
Siz kimsiniz oğlum? Ben burada tek başıma hepinizi var ya. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Aa, mermi bitti.
Cover me!
Lan mermi.
Öldürdü seni de mi oldu abi?
Mermi arkadaşlar, Kar doksan sekizin bu sıkıntısı var. Mermiyi çok yavaş değiştiriyor. Çekilin lan şuradan. Bir bok yaptınız. Yok sizin. Onu görmedim. Sıkıntı yok ya.
The blue team is in the lead.
Biz alırız. Takımda ben varsam her türlü alırız. Böyle de bir iddia koyuyorum ortaya. Bakın nereden aldım dürbünsüz bir şekilde. Bunu da alırım şimdi. Şuradan bir adam gelmesi gerekiyor ve geldi. Ama o biraz hızlı davrandı ya. Tüh. Sıkıntı yok ya. Bir oyunda Arda Doğan varsa <laughs> o oyun, yani takımındaysam her türlü kazanırız. Uf, o beni almadan iyi bari çek. Yemedi. Yemedi. Nereden çıkıyorlar lan?
Killing spree for the blue team!
En azından şunu da alabilirim diyecektim. Aldım. O da beni aldı. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Devam ki. yirmi yediye yirmi iki sonuçta. Bu arada arkadaşlar TikTok kullanıyorum. TikTok kullanıcı adım King Arda Dogan.
The blue team's streak has just been put to an end.
Birleşik. Takip ederseniz çok sevinirim. Fatih bak bu videoyu senin için atıyorum ha. Ya ben kendimce iyi oynuyorum. Lan dibimden adam çıktı. Güle güle. Ya çok kötü ya. Bir kişi dalmıyor ki. üç dört kişi dalıyor bir adama. Bizimkiler de, bizimkilerin de takım ruhu yok. Salak gibi oynuyorlar. Arkadaşlar bir el oynayacaktım. iki el oynayacağım. Bunlara inat.
Çok saçma bir olay. Şimdi şuradan bir kişi daha gelir. Kesin diyorum. Can dolarken. Zıplayıp gelecek. Güle güle. Lan. Evet, devam ki. Devam ki.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
otuz bir otuz bir. Bu oyunun birincisi ben olacağım. Çekil şuradan. Of. Adam dürbün kullanıyor. Durduğum yerden ben de dürbün kullanırım kardeşim. Öyle artistlik yapmaya hiç gerek yok. Bittik abi ya. Tamam alırız da birinci olamam ya kesin. on dört leş ne? Benim en fazla yaptığım yirmi sekiz leş bu haritada.
Great, you're about to win.
Ha, on beş oldu.
The blue team is about to win.
on altı oldu. O gelsin. Olmadı. on yedi.
Target down.
Olabilir.
yirmi leş bile yapamadan öleceğiz. Ay oyun bitecek. Efendim Çınar.
Herkes bizi iki öldürüyor.
Team victory.
Biz onların herkesi öldürelim de onlar bir görsün gününü. Değil mi abi?
Hı hı. Gene de birinci olduk.
Evet.
Bir elde oynuyorum, çıkmayın sakın. İzliyorsanız çıkmayın. Söyle şuna gelmesin. Söyle şuna gelmesin.
Lütfen. Ne?
Ya.
Ben
Tamam, kimse gelmesin, gel otur yanıma. Evet arkadaşlar, bir elle daha sizinle beraberiz. Seviye on dokuz. Devam ki. Bak o, e, oyunda birinci oldum diye biri takip e, arkadaşlık isteği göndermiş. Bir el daha, son el sizin için. Hatta sizin derken açıyorum parantez içinde Fatih için. Fatih kuzen, senin için oynuyorum bak. Değerimi bil. Tabi bu video keşfete falan düşmeyeceği için rahatım. Çünkü benim hiç e, gerçi TikTok'ta bir videom keşfete düşmüştü. kırk üç bin izlenmesi olmuştu. Uf, biraz kastı ha. Al kar doksan sekizi, bak rahatına. Oyun daha başlamadı ki. Gene de görüyorsunuz koşarken adamın içinden geçebiliyorum. Öyle uçarken de içinden geçebiliyorum. Mesela lan sıkıntı yok, daha oyun başlamadı.
Ben bu tür oyunlar oynarken konuşmayı seviyorum.
Team match, let's go.
Ben normalde konuşmayı o kadar sevmeyen bir insanım ama bu tür oyunlar oynarken konuşuyorum yani. Çekil sen şuradan. Bak ölecek şimdi. Çok rahat bir şekilde ölecek.
The blue team has scored for the first time.
O geri zekalı yüzüne ben öldüm. Angut. Çekil diyorum. Adam öldürdü beni. Çekil çekil. Sen bu işi yapamayacaksın. Ben de yapamadım. Bu adamlar biraz güçlü çıktı ya. Değil mi Çınar?
Evet.
Adamlar çok güçlü çıktı. üçe üç. Ama sıkıntı yok. Takımda her zaman derim. Takımda ben varsam o oyun sonucu belli. Lan benim adamım ya. Bu sefer biraz yenilecek gibi duruyoruz ha. Şu dört numara çekil lan. Bomba atmış Angut. Kim sıkıyor? Güle güle. Tamam onu aldım. Bir kişi kaldı orada. Onu da hemen alırım. Hemen de o. Koş koş koş. Ya bir leş ne abi? En kötü skorlarımdan birisi şu an. Ama bir leşle hayatta kalmam. Bak bomba atmış geri zekalının birisi. Ben seni görmedim mi? E, gördüm ama vuramadım.
Arda abi sen çok kaslı olursan herkesi öldürürsün.
Çınar bu kasla ilgili değil.
Killing spree for the red team.
Bu oyun yeteneğiyle ilgili. Oyunda yeteneğin varsa... Çekilin lan. Geri zekalı.
Enemy down.
Bana sıkıyor. Bazen de sinirleniyorum yani. Al. Dibimde bomba patlar. Bilmem ne olur. Hep takım arkadaş... Hep takım arkadaşlarım yapar bunu ha.
The red team's streak has just been terminated.
Nice shot.
Kara tavuk gibi avlarım adama. Gerçi bu sezonda hiç kara tavuk vuramadım ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu elde bayağı berbat oynuyorum ya. Bir de adamlar güçlü çıkınca bir, iki, devam ki bir kişi daha geliyor şimdi şuradan.
The red team is in the lead.
Ve üç. Combo yaparım ben yani. Yenilecek gibiyiz ya. Ya bizim dingiller olmasa. Bu el bende ama bizim dingiller var işte.
Hı.
Onlar güçlü olduğu, güçlü olduğu için seni öldürüyorlar değil mi Oldu abi?
Evet. Ama ben daha güçlüyüm.
Evet.
Sen bana şov mu yaptın?
Expired! Cover me!
Şuradan mermiyi hemen şarjörünü yenile, yenile, yenile. Ya Kar doksan sekizin böyle bir kötülüğü var.
Killing spree for the red team.
Bakayım burada adam yok. Kontrol ettik. Güm.
Target down!
Güle güle. Allah'a gönderdik. A- Azrail'e kolaylık sağlamak. Şu an sekiz leş. on leş yapmadan ölmem ben. Yani on leş yapmadan oyun bitmez. İmkansız. Söyle gelmesin.
The red team streak.
Gelme! Gelme!
Gelme, gelme.
Evet gelme! Abi. Ya. Abi. Abi.
Tamam susun, tamam. Tamam susun.
Acaba orada bize
Tamam sus sus sus. Elisa sus. Şu an video çekiyorum, olmaz. Ya benim bir tane kuzen var. Çok afacan bir şey. Yaramaz biraz.
ya.
Geldi içine etti gitti ya. Burada çocukla beraber biz oturuyoruz. P U B G oynuyoruz. Elisa var ya, ne diyeyim. Senin yüzüne güle güle.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Lan gitmedi. Ama görüyorsunuz üç kişiler. Kalabalıkta oyun oynamak gerçekten iyi bir şey değil. Şu an evde değilim. O yüzden
Be careful! You're losing the game!
bir leş daha almam gerekiyor.
The red team is about to win.
Ben on leş, on leş yapmadan ölemem ya. Ben bitti demeden gitmez. Sen zıpla zıpla. Seni Allah'ına gönderirim.
Target down!
Allah benim de Allah'ım arkadaşlar, yanlış anlamayın. Sinirlendiğim için şu an bizim gerizekalılar oyun oynayamıyor şu an. Gel. Lan o aldı. Vay adam hızlı. Adamlar zaten güzel oynuyor. K- Ya kırmızı takım takımdakiler güzel oynuyor. Bizim gerizekalılar bot mu anlamadım. Bir türlü vuramıyorlar. Takımın neredeyse yarısının leşini ben yaptım yani. Ben bundan ne anladım da arkadaşlar. Takım ruhu diye bir şey olacak.
Red team victory!
Al. Yenildik. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ee, ata, yapabildiğim zamanlar video atacağım. Görüşmek dileğiyle. Görüşmek üzere.